Hayatta bazı isimler vardır. Onları tanımak sadece bilgi sahibi olmak değil, kendini tanımanın bir yolunu bulmaktır. Bu isimler çağları aşar, topraklara sığmaz, tek bir millete ya da inanca ait değildir. Çünkü onlar insanlığın ortak mirasını taşırlar. İşte Farabi bu nadir isimlerden biridir. Onu tanımadan geçen bir ömür, sadece bir filozofu tanımadan geçmek değildir. Aklın nasıl bir pusula olduğunu, kalbin nasıl susturulmadan rehberlik ettiğini, gerçek anlamda bir dengeye nasıl ulaşılabileceğini fark edemezsin. Modern çağın kalabalığı içinde savrulurken, susturulan kalbinle, yönünü kaybetmiş aklınla yaşarsın. Oysa Farabi, sana kaybolduğunu fark ettirmeden yönünü gösteren nadir yol göstericilerdendir. Farabi'yi tanımamak, mutluluğu yanlış yerde aramaktır. Sadece dışsal başarılarla, geçici hazlarla avunmaktır. Çünkü o, gerçek mutluluğun bir ruh disiplini, bir ahlaki olgunluk ve zihinsel dengeyle mümkün olduğunu söyler. Ve bunu sadece söylerken değil, yaşamın tüm yönlerini kapsayan bir felsefi sistem içinde temellendirir. Farabi'yi tanımamak, aklı sadece mantıkla, kalbi sadece duyguyla sınırlamaktır. Oysa Farabi bu ikisini birleştirir. Akıl, doğruyu bulmak içindir ama tek başına yetmez. Kalp, anlamın kapısıdır ama akılla beslenmeden savrulur. İşte bu yüzden Farabi seni sadece düşündürmez, seni dönüştürür. Bugün yorgun hissediyorsan, yönünü kaybetmişsen, içinden gelen sesi bastırıyorsan, belki de senin aradığın kişi yüzlerce yıl önce yaşamış bir bilgedir. Adı Farabi. Ve bu içerikte onunla tanışmak belki de kendi hayat yolculuğunda ilk kez gerçekten bir adım atmaktır. Çünkü bu sadece bir video değil, bu sana açılan bir felsefe kapısı. Ve o kapının ilk eşiğinde seni bekleyen sessiz ama derin bir ses var: Farabi. Bize destek olmak için yorumlara sadece şunu yaz: Ben yolumu hem akılla hem kalple buluyorum. Çünkü bu sadece bir cümle değil, kendi iç dengenin farkına vardığını ilan etmektir. Bu videoyu izleyen yüzlerce kişi seninle aynı soruları düşünüyor. Senin yorumun onların da düşünmeye cesaret etmesini sağlayabilir. Bu zincirin bir halkası ol. Sessiz kalma, katkı ver. Felsefe, birlikte düşündüğümüzde derinleşir.
Farabi, dokuzuncu yüzyılın sonlarında doğmuş ve onuncu yüzyılda yaşamış, İslam felsefesinin kurucu isimlerinden biridir. Asıl adı Ebu Nasr el-Farabi'dir. Batı'da Alfarabius olarak bilinir. Türkistan bölgesindeki Farab şehrinde dünyaya gelmiş, ilim yolculuğu onu Bağdat'a, Şam'a ve Halep'e kadar götürmüştür. O sadece bir filozof değil, aynı zamanda mantıkçı, müzik teorisyeni, dil bilimci ve siyaset düşünürüdür. Aristoteles'in ve Platon'un eserlerini derinlemesine incelemiş, onları İslam düşünce geleneğiyle sentezlemiştir. Bu yüzden kendisine ikinci öğretmen denir, birincisi Aristoteles'tir. Farabi'nin en büyük önemi, felsefeyi İslam dünyasında sistematik ve entelektüel bir temele oturtmuş olmasıdır. Onun sayesinde mantık, metafizik ve siyaset gibi alanlar İslam düşüncesinde ciddi bir yer edinmiştir. Düşünceleri sadece İbn Sina gibi filozofları değil, Batı'daki Thomas Aquinas gibi Hristiyan düşünürleri bile etkilemiştir. Farabi düşünsel bir köprüydü. Doğuyla Batı arasında, akılla vahiy arasında, felsefeyle inanç arasında bir denge kurmaya çalıştı. Ve bu denge arayışı onu hem kendi döneminde hem de sonrasında benzersiz bir konuma yerleştirdi. Farabi'yi anlamak, sadece bir filozofu tanımak değil, bir çağın zihinsel uyanışını, insanın kendini anlama çabasını ve hakikat yolculuğundaki arayışını tanımaktır. Farabi'nin felsefesinde akıl, insanın hayatında merkezi bir yer tutar. Akıl, sadece mantıklı düşünmek değil, aynı zamanda doğruyu ve yanlışı ayırt etme yeteneğidir. İnsan, doğru kararlar alabilmek, yaşamını anlamlı kılabilmek için aklını en yüksek düzeyde kullanmalıdır. Çünkü ona göre akıl insanın içsel potansiyelini ortaya çıkaran yegane güçtür. Bir insan, yaşamındaki her adımda aklını devreye soktuğunda, yalnızca dış dünyayı değil, iç dünyasını da şekillendirebilir. Farabi, aklın sadece bilgi edinmede değil, ahlaki gelişimde de kilit rol oynadığını vurgular. Bir birey, aklını doğru kullandığında hem kendi iç huzurunu bulur hem de çevresiyle uyum içinde bir hayat sürer. Akıl, bireyi doğru yola yönlendirirken aynı zamanda toplumu da daha adil ve erdemli bir hale getirir. Farabi'nin bakış açısına göre insanın sahip olduğu en değerli şeylerden biri aklıdır.
Aklın rehberliğinde yapılan her karar sadece bireysel mutluluğu değil, toplumsal huzuru da beraberinde getirir. Bu yüzden akıl her zaman insanın yol göstericisidir. O, sadece dış dünyaya karşı değil, içsel dünyaya karşı da bir pusuladır. Ancak Farabi'nin felsefesinde bir önemli nokta daha vardır. Akıl tek başına yeterli değildir. Aklı doğru kullanabilmek için bireyin aynı zamanda ruhsal bir olgunluğa sahip olması gerekir. İşte bu noktada akıl ve erdem birbirini tamamlar. Farabi'ye göre insanın aklını doğru şekilde kullanabilmesi için erdemli bir yaşam sürmesi gerekir. Çünkü akıl sadece bilgiye ulaşmada değil, doğru ve iyi olma yolunda da en büyük yardımcıdır. Sonuç olarak Farabi, aklın yalnızca bir düşünce aracı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi olduğunu söyler. Akıl, insanı en yüksek amacına, yani mutluluğa ve içsel huzura götüren yolun ta kendisidir. İnsan, aklını doğru kullanarak hem kendisini hem de dünyayı dönüştürebilir. Farabi'nin felsefesinde insan yalnızca akılla değil, kalbiyle de var olur. Akıl, hayatın yönünü gösteren bir pusula gibiyken, kalp, insanın içsel derinliklerini anlamasında ve doğru yolu bulmasında en değerli rehberdir. Farabi, insanın gerçek bilgiyi ve mutluluğu bulmasının yalnızca akılla değil, aynı zamanda kalbinin sesini dinlemesiyle mümkün olduğunu söyler. Farabi'ye göre insanın iç dünyası, dış dünyadan çok daha karmaşık ve derindir. İnsan sadece fiziksel varlık değil, bir ruh ve manevi boyutu olan bir varlıktır. Bu yüzden içsel dengeyi kurmak için insanın sadece dış dünyaya değil, kendi iç sesine, kalbinin rehberliğine kulak vermesi gerekir. Kalp, Farabi için ahlaki sezgilerin, erdemlerin ve en yüksek hakikatin saklandığı yerdir. Kalbin sesi sadece duygusal değil, aynı zamanda ahlaki bir bilgelik taşır. Farabi, insanın gerçek erdemi, içsel sesini dinleyerek, onu doğru şekilde yönlendirerek bulacağını savunur. Ahlaki sezgi, insanın doğru ile yanlışı ayırt etmesinde ve en yüksek değeri, mutluluğu bulmasında önemli bir rol oynar. Bu sezgi, insanın içsel derinliklerinden gelen bir ses gibi onu doğru yolda tutar. Bir insanın ruhu, kalbinin sesini dinlediği zaman dış dünyadaki yalanlardan ve yanıltıcı etkilerden sıyrılabilir. Kalbin rehberliğiyle insan hem ahlaki hem de manevi bir olgunluğa ulaşır.
Farabi, ruhun bu olgunluğa ulaşabilmesi için akıl ve kalbin birbirini tamamlaması gerektiğini söyler. Yalnızca akıl insanı bilgiye götürürken, yalnızca kalp ise insanı duygusal olarak tatmin eder. Fakat ikisi birleştiğinde insan hem doğruyu bilir hem de doğruyu hisseder. Farabi, gerçek huzura ve derin bir içsel barışa ulaşmak için insanın içsel dünyasına, ruhuna bakması gerektiğini belirtir. O, insanın mutlu olabilmesi için yalnızca akıl değil, maneviyat ve kalbin derinliğiyle de bağlantı kurması gerektiğini vurgular. Farabi, mutluluğu sadece geçici zevklerde veya dışsal başarıda aramayı reddeder. O, gerçek mutluluğun insanın içsel huzurunda, erdemli bir yaşamda ve bilgelikte bulunduğunu savunur. Farabi'ye göre, insanın mutlu olabilmesi için içsel bir denge kurması, doğruyu ve iyiyi bilmesi ve bu doğrultuda ahlaki bir yaşam sürmesi gerekir. Farabi, mutluluğun insanın en yüksek amacına ulaşması olduğunu söyler. Bu amaç sadece fiziksel doyumlar değil, ruhsal bir tatmin ve içsel huzur arayışıdır. İnsan, doğru bilgiye ulaşarak, aklını ve kalbini birleştirerek en sonunda içindeki erdemleri ortaya çıkarır ve böylece gerçek mutluluğa ulaşır. Mutluluk, Farabi'ye göre bilgi, erdem ve iç huzurun birleşimidir. Bilgi, insanın dünyayı ve kendisini doğru anlamasına yardımcı olur. Erdem, doğru eylemleri gerçekleştirmek için gereken ahlaki değerlere sahip olmaktır. İç huzur ise dışsal koşullardan bağımsız olarak insanın iç dünyasında barışı ve dengeyi bulmasıdır. Bu üç unsur birleştiğinde insan gerçek anlamda mutlu olur. Farabi'nin mutluluk anlayışında insan yalnızca kendini mutlu etmenin ötesine geçer. Aynı zamanda çevresindeki insanları da mutlu etmeye çalışır. Çünkü o, gerçek mutluluğun, toplumsal bir huzurun ve bağlılık duygusunun içinde olduğunu savunur. Toplumla uyum, bireyin mutluluğunun bir parçasıdır. Bir insan sadece kendi iç huzurunu sağlamakla kalmaz, çevresindeki insanlar için de erdemli bir örnek olur. Sonuçta gerçek mutluluk, bir kişinin kendisini ve çevresini doğru anlayıp erdemli bir yaşam sürmesiyle mümkündür. Farabi, insanın kendi içindeki iyiliği ve bilgeliği bulduğunda, dış dünyada ona huzur ve mutluluk getirecektir. Mutluluğun sırrı, insanın içsel dünyasında barışı kurabilmesinde yatar. Çünkü içsel huzur, dışsal başarılarla değil, doğru bir yaşam sürmekle elde edilir.
Farabi, hayatın en temel dengesinin akıl ve kalp arasında kurulması gerektiğini vurgular. Modern dünyada hızla değişen şartlar ve sürekli bir bilgi akışı içinde akıl ve kalp dengesini korumak daha da zorlaşıyor. Ancak Farabi'nin öğretileri zaman ne kadar ilerlerse ilerlesin, her dönemde insanın içsel huzurunu bulmasına yardımcı olabilir. İşte günümüz hayatında Farabi'nin düşüncelerini nasıl uygulayabileceğimize dair üç öneri: İçsel sessizlik ve düşünme zamanı ayırın. Farabi, insanın düşüncelerini doğru yönlendirebilmesi için içsel bir sakinlik içinde olması gerektiğini belirtir. Modern hayatta sürekli koşturmacanın içinde akıl çoğu zaman sesini duyurur ancak kalp susturulur. Bu dengenin sağlanabilmesi için her gün belirli bir zamanı sadece düşünmeye ve ruhsal olarak rahatlamaya ayırmak gereklidir. Farabi'nin önerisi, kendimize sessiz anlar yaratmak ve bu anlarda sadece kendi iç sesimize kulak vermek, dışarıdaki gürültüyü bir süreliğine kesmektir. Bu, akıl ve kalp arasındaki dengeyi yeniden kurmanın ilk adımıdır. Erdemli bir yaşam için ahlaki prensiplere sadık kalın. Farabi'nin felsefesinde erdem, içsel huzurun ve mutluluğun temelidir. Aklın doğruyu bilmesi, kalbin ise bunu içten kabul etmesi gerekir. Modern toplumda çoğu zaman dışsal başarılar ve materyalist hedefler ön plana çıkarken Farabi bize erdemli bir yaşam sürmenin önemini hatırlatır. Erdem, kişinin günlük yaşamında doğru ve ahlaki seçimler yapmasını sağlar. Bu da hem zihin hem de kalbin tatmin olacağı bir yolculuğun başlangıcıdır. Farabi'nin önerisi, her gün küçük adımlarla da olsa erdemli bir davranış sergilemeye çalışmaktır. Bu, sadece topluma değil, kişinin kendi iç huzuruna da katkıda bulunur. Bilinçli ve amaçlı yaşayın. Farabi'nin öğretilerinde bilgiye ulaşmanın yolu, akıl ve kalbin uyum içinde çalışmasından geçer. Zihin ve kalp arasındaki uyumlu bir ilişki, insanı doğru bilgiye ve doğru kararlar almaya götürür. Modern yaşamda çoğu zaman bilinçsizce ve aceleyle hareket ediyoruz. Farabi, insanın her hareketinin, kararının ve amacının derin bir anlam taşıması gerektiğini söyler. Her adımın bilinçli ve amaçlı olması, hem zihin hem de kalp için bir rehber olacaktır. Bu, insanın içsel olarak huzurlu, tatmin olmuş ve doğru bir yolda ilerlemesini sağlar. Farabi'nin önerisi, her eylemde bir anlam aramak ve bu anlamı bulduğunda daha huzurlu bir yaşam sürmektir.
Farabi'nin düşüncelerini hayatımıza entegre etmek, sadece geçmişin bilgeliğini bugüne taşımak değil, aynı zamanda zihin ve kalp arasında bir denge kurarak daha derin bir yaşam sürmek demektir. Bu denge, yalnızca bireysel huzur için değil, aynı zamanda toplumsal bir uyum için de gereklidir. Farabi'nin öğretileri, dışsal dünyadan bağımsız olarak içsel dünyada dengeyi kurmanın yollarını gösteriyor. Bu yolları takip ederek, modern dünyanın karmaşasında bile akıl ve kalp arasında bir uyum yakalayabiliriz. Zihin ve kalp arasında denge kurarak gerçek anlamda huzura ulaşmanın yollarını keşfettik. Şimdi, bu öğretileri kendi hayatınıza nasıl uyguladığınızı bizimle paylaşma zamanı. Felsefe kapısına katkıda bulunmak için yoluma hem akıl hem de kalp ile buluyorum şeklinde yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Hangi adımı ilk olarak denemek istersiniz? Felsefe Kapısı olarak bu yolculukta birlikte ilerlemeye ve birbirimizden öğrenmeye devam edelim. Farabi'nin öğretileri, zihin ve kalp dengesinin sağlanması için sadece geçmişte değil, günümüzde de geçerliliğini koruyor. İçsel huzuru bulmak ve erdemli bir yaşam sürmek, insanın kendi içindeki potansiyeli keşfetmesiyle başlar. Felsefe Kapısı olarak bu yolculukta sizlerle birlikte olmak bizim için bir onur. Unutmayın, akıl ve kalp arasındaki dengeyi kurduğunuzda sadece kendinizi değil, çevrenizi de dönüştürmüş olursunuz. Her bir yorumunuz, düşünceleriniz ve paylaşımlarınız bu kapıyı daha da genişletiyor. Yorumlarınızla felsefe kapısına daha derin bir anlam katmaya devam edin. Yeni içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü her adımda birlikte daha derin bir bilgiye doğru yol alıyoruz.